Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yayladayız ve arkadaşlar annem annem kameranın arkasında. Ceylin gel. Ceylin Naz'la beraber yayladayız arkadaşlar. Yayla evimizi tanıtacağım. Hadi gel anne. Gel anne. Gel Ceylin. Burası girişimiz. Gel anne.
Ay çiçek kırmızı.
Ay. Arkadaşlar burası e, yazlık oda. Birazcık tadilat ister. Çünkü çatımız çöktü. Çatıya bakacağız. İşte niye göstermedi ki? Yukarı gösteren. Tamam. Gel. Şimdi burası depomuz. Yani kısacası ne diyeyim? <laughs> Depo gibi bir şey arkadaşlar. Erzak odası. Giriş girişimiz evimizin girişinde girişi buradan başlıyor. Arkadaşlar burası salonumuz. Burası mutfağımız arkadaşlar. Gel gelin. Gel. Burası mutfağımız. Burada ocağımız var. Ocağın üstünde niye gazete kağıdı varsa artık. Dolabımız. Ondan sonra mikrodalga mı? Mikrodalgamız mı varmış? Arkadaşlar ben de bilmiyorum. Her neyse. Ee, gelin misafir odasına gidelim. Televizyonumuz da var burada. Ayaklığını babam yaptı arkadaşlar. Çok sağlam. Hadi gel. Misafir odamız. Yemecikler. Arkadaşlar burası misafir odamız. Ayrıca da geliyorum. <laughs> Çamaşır odamız. Şimdi yatak odamız. Kameranın önüne geçme. Yatak odamız arkadaşlar. Burası benim yatağım. Burası da annemin yatağı. Burası dolabımız. Burası annemin dolabı kısacası. Benim dolaplı çekmecelerde benim kıyafetler arkadaşlar. Cidden mi anne? Tuvalet. <laughs> Ya cidden mi anne ya? Burası tuvalete giden koridor. Dikkat et.
Evet arkadaşlar.
Burası tuvalet arkadaşlar.
Burası lavabomuz. Ee, burada çamaşır makinemiz var. Burası da banyo. Banyo. Banyo göster.
Orası da banyo arkadaşlar.
Evet.
Ben, ben kaldım. Şöyle ışığı açayım. Daha güzel gözüküyor.
Bu şekilde.
Arkadaşlar banyomuz. Ha tamam, hadi gelin.
Kapat. Kapat. Hadi gel gidelim.
Gel.
Şey kapat.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Hadi. Gidelim.
Gidiyoruz. Karanlık koridorlardan geçiyoruz. Aydınlık koridorlara doğru.
Başka nasıl haber çektik?
Arkadaşlar şimdi dışarıya çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, dışarı çıktım.
Yaylanın güzel havasını çekeceğiz.
Hadi. Arkadaşlar. Kamera bana devredildi. Şuradan içeriği de gösterebiliriz. Annem var ama. Arkadaşlar güzel doğamız, yeşillikler, ağacımız. Ağacın yarısını keçiler sömürdü. Biz yedik, onlar yedi. Arkadaşlar inecikler.
Yavrular var. Çok güzel arkadaşlar.
Uzak onlar.
Uzak mı?
Hı hı.
Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz çiçekler de e, onlardan şurup, yani öksürük şurubu, yani yakından göstereyim.
Öksürük çiçeği.
Yani öksürük şurubu yapabiliyoruz yani. İlaç. Biz bunlardan bir deste topladık. Bu şekilde olmuşlarından göstereceğim.
dört beş deste topladık arkadaşlar. Kızım dur, daha yoruldum. Tabletle beraber çıkıyorum bir de.
Arkadaşlar şuradan kökünden koparmayacağız, yoksa bir daha şey olmaz.
Koparma.
Büyümez aynı yerden. Şu şekilde gösterelim. Yumuşak böyle yaprakları. Şu şekilde çiçeklerimiz.
Evet, daha çileklerimiz var buralarda arkadaşlar ama hepsini
Ama şu an ben bulabilirsem size göstereceğim.
hepsini babam sömürdü. Aldı getirdi bize ama geçen seneydi ya. Hepsini başkaları sömürmüş arkadaşlar. O yüzden hadi inelim.
Gidelim.
Ha!
Başka
Çok daha ses çıktı. Arkadaşlar evimizin dışı böyle.
Yapalım.
Arkadaşlar evimizin dışı, dış kısmı. Babam da orada. Dış kısmı arkadaşlar. Öyle. Şimdi diğer taraftan göstereyim. Aşağı inelim.
Şuraya.
Babiş, babiş.
Yavaşça benim.
Gel.
Dur koşma koşma düşecek. Allah'ım inşallah çıkmaz
Aa, ayağımın içine kum girdi.
Benim de. Böyle.
Arkadaşlar dur şöyle inelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
<laughs> Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar şöyle diğer evin dışı.
Arkadaşlar bakın şu çiçek, çilek oldu değil mi? Çiçeklerimi göstereyim.
Arkadaşlar dışı, arkadaşlar şuna çilek dedim ama bu çiçek.
Arkadaşlarım. Bu arada size güzel çiçeğimizi göstereyim.
Aa, olsun, onu anneme vereceğim.
Mor. Güzel. Annesine versin. Evet arkadaşlar. Bu şekilde şurada da mor çiçeklerimiz var.
Aa, arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar şurada bir dikenlik var. Acayip batıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Hayır sakın dokunma. Dokunma dedim.
Bak yok yok içindekini alacağım. Aa, elime battı.
Dedim. Dedim.
Arkadaşlar içindekini alacağım.
Arkadaşlar.
Sizin için dikenlere dikenlerle mücadele ettim. Aldım azıcık. Arkadaşlar ucu şey şu şekilde fazla.
E, tut onu, tut onu, tut, sıkı tut, sıkı tut. Kızım ya. Sen şunu tut. Çiçeği tut.
Ay ama
Arkadaşlar.
elime, elime ver göstereyim. Arkadaşlar kokusu bir değişik yani.
Ay, sakın bırakma. Sakın bırakma. Bunları gö gölgede göstereceğiz. Şimdi toplayalım azıcık arkadaşlar.
Evet.
Gelin.
Şu an gölge
Kamera açık açıkmış. Gölgeye gidiyoruz arkadaşlar. Kapat elini. Biraz daha bir dakika.
gölgeye gidelim, çiçeklerimizi gösterelim.
Arkadaşlar.
Böyle oturacaktım. Neyse. Bu şekilde.
Arkadaşlar.
Ellerimize hep battı.
Evet arkadaşlar, elimize hep de kan battı.
Her tarafım diken dolu arkadaşlar.
Benim de. Şimdi bunları alalım. Al, al geri. Anneme de gösteririz. Şimdi al.
Para ziraatın değildir, Garanti Bankası'nındır.
Aldım.
Tamam gidelim.
Arkadaşlarım azıcık alıp size bir şov yapmak istiyorum.
Ah.
Şurada kalsınlar bunlar. Arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel oldu.
Olmadı güzel. Güzel olmadı ya.
Çok güzel oldu.
Biraz daha alayım. Çok azıcık.
Kamerada çok güzel gözüktü ama.
Hı. Biraz daha.